Gümüşpala Vibes mücadelesiyle beraberiz. Bornova Ligi ikinci haftada Johnson'la taç atışını kullandılar. Şimdi Süleyman bastı topa. Yakup orada sıkıştıran isim. Süleyman topu çok iyi sakladı. Kaybetmedi Johnson. Tek 2'ye 1'e girmek istediler. Süleyman önünde kaldı top. Süleyman pasını verdi Ramazan'a geçmeden önce. Orada Melih'in müdahalesi var. Direkt kaleye vurdu, üstten out. Melih direkt kaleye vurdu, üstten out. Johnson'a baskı var orada Yakup'tan. Johnson kullandı. Kadir aldı, döndü, vurdu yandan out. Etkili geldi Gümüşpala Kadir'le. Sert bir şut izledik. Çerçeveyi tutturamadı. Kale vuruşunu kullanacak İsmail'le Vibes FC takımı. Kısa düştü o top. Ramazan'da kaldı. Ramazan tek oynadı. Savunmanın arkasında İsmail vurdu. Üstten out. Mutlak pozisyon değerlendiremedi İsmail'le Vibes takımı. Karşı karşıya pozisyonda çerçeveyi tutturamadı. Şimdi Yakup. Ortada Ege. Döndü geriye Melih. Tekrar Yakup. Ege var ortada yine. Ramazan ayağını soktu orada. Taç atışını kullandılar Ege. Yakup. Karşısında Ramazan var yine. Kurtardı Ramazan'dan derken Ramazan mücadeleyi bırakmadı, döndü. Sol çizgide defansın solunda Oğuz. Savunmanın arkasına kaldırmak istedi Yakup. Tersi iyi gördü. Mithat karşıladı orada. Şimdi Johnson tek oynadı. Süleyman İsmail'e doğru, Melih karşıladı. Yakup, Ege karşılıklı top kayıpları her iki takımda da. Ege dinlendir takımını. Şimdi Oğuz. Kaleci Ulaş. Tekrar Oğuz. Ayağa paslarla çıkmaya çalışıyor. Tersi gördü Yakup. Yakup kaleye paralel, müthiş bir gol geldi Yakup'tan, 1-0. Müthiş bir şut geldi. Kaptan Memdut'tan yaz Yakup'u. Yakup'un gol sevinci tribünlere gitti. Skoru 1-0'a getirdi. Gümüşpala 1. Vibe FC 1. Golün ismi Yakup. Orta sahanın gerisinden müthiş bir şut.
Yeniden başladı mücadele. Şimdi Melih. Ortada Ege var. Terste Oğuz'un koşusu. Şimdi Oğuz topla buluştu. Karşısında Johnson. Oğuz mücadelesi. Oğuz kaybetmedi topu orada. Top hala Oğuz'da. Yakup'a aktarmak istedi. Savunma araya girdi orada Ege. Melih. İsmail'den sıyrıldı. Uzaktan bir şut daha geldi. Kaleci İsmail'in müdahalesi. Köşe vuruşu hemen kullandılar. Orada Kadir vuramadı. Memduh ön direğe kesmişti. Şimdi Ramazan. Ramazan çekti sağına. İkili sıkıştırma var orada. Pasını verdi. Johnson tuttu topu oyun alanında. Taç atışı Gümüşpala'nın Ege ile kullanacaklar. Şimdi Ege bıraktı. Oğuz. Uzun bir taç gelebilir. Kadir'in önüne doğru. Kadir çevirdi içeri. Arkada Yakup aldı önüne. Şut izni vermediler orada. Johnson uzaklaştırdı. Bir şut geldi yandan out Ege. Savunmanın arkasında saklı. İsmail vurdu. Oğuz'dan kritik bir müdahale orada. Şut izni vermedi. Oğuz serbest vuruş. Oğuz'un yaptığı müdahale Süleyman İsmail'e serbest vuruş kullanacak. Vibes FC takımı. Topun başında Süleyman var. Yakup ve Kadir barajda. Hakemin işareti geldi şimdi. Süleyman geldi. Yerden müthiş bir gol geldi. 1-1. Ramazan topun gelişini çok iyi vurdu. Çok klas bir vuruş. 1-1 oldu. Dengeye getirdi skora. Aldı önüne. Çekti sola. Şut açısı arıyor Yakup. Verdi pasını. Ege tek oynadı. Savunmada Mithat'ın müdahalesi. Kaleci İsmail'de kaldı. İsmail tek oynadı. Süleyman vurdu. Yandan out. Süleyman vurdu. Yandan out. Kontraya hızlı çıktılar. Köşe vuruşu. Yakup. Bıraktı. Oğuz gelişine vurdu. Gol geldi. 2-1 oldu. Oğuz'un gelişine yerden sert düzgün vurdu. Gümüşpala takımı 2-1 öne geçti. Vibes FC karşısında Oğuz. Vibes takımı kullanacak. Orada kafa vuruşu geldi. Gol geldi. 2-2. Ramazan attı. Beraberlik geldi. Gümüşpala 2. Vibes FC 2.
Mücadele yeniden başladı. Beraberlik golünü çok erken buldu. Şimdi Kadir. Oğuz. Melih. Oğuz. Tekrar Kadir topla buluştu. Oğuz'un koşusu var. Orada ata gelir mi Kadir'den? Süleyman kaptı topu. Süleyman vurdu. Ulaş çıkardı. Süleyman vurdu. Ulaş mutlak gol önledi orada. İsmail, özür dilerim. Şutun sahibi İsmail. Oğuz şimdi atağa gidiyor. Arkasında kovalayan isim Johnson. Orada gol beklentisi var. Yakup'ta kaldı o top. Tekrar Oğuz'a geldi. Oğuz sıyrıldı. Serbest vuruş kararı geldi orada. Serbest vuruş kararı geldi orada. Oğuz sinirlendi bu pozisyonda.
Olur olur böyle. Oğuz.
Hakem Oğuz'la konuşuyor. Sakin olması gerektiğini söylüyor. Hakem barajı adımlayacak şimdi. Johnson ve Ramazan barajdaki isimler. Yakup geldi, vurdu, gol geldi. Yakup geldi, gol geldi. 3-2 oldu Gümüşpala. Gümüşpala 3-2 oldu. Yakup'un golüyle. Pasını verdi. Şut geldi, beraberlik geldi orada. İsmail attı. Gol geldi orada. Foul beklentisi var Kadir'in. Melih'in itirazı var. Melih'in itirazı var. Beraberlik geldi. Beraberlik geldi. İtirazı var Kadir'in. Serbest vuruşu Johnson kullandı şimdi. İsmail rakibinden çok iyi sıyrıldı. Pasını aktarmak isterken Melih girdi araya. Süleyman orada Oğuz'dan kritik bir müdahale. Kadir uzaklaştırdı. Ege o noktada takip eden isim.
Kale vuruşunu kullandılar yine. Ramazan göğsüyle indirmek istedi. Oğuz Ramazan da kalktı. Süleyman çizgide çevirebilecek mi içeriye? Taç. Topu oyun alanında tutamadı Süleyman. Taç atışı Oğuz da kullanacak şimdi Gümüşpala takımı. Yakup tekrar Oğuz. Oğuz çok iyi sıyrıldı orada Süleyman'dan. Önündeki boş alanı değerlendirdi. Oğuz dribbling haline gidiyor. Pasını verdi Ege'ye. Ege topun kontrolünü sağlayamadı. Vibes takımı kullandı şimdi taç atışını. Mithat topun kontrolü iyi olmadı. Kadir pasını verdi şimdi. Yakup çaprazda açısı kayboldu orada. Çevirdi arka direğe. Kadir kafayı vurdu İsmail. Kadir kafayı vurdu. İsmail başarılı pozisyonda. Melih ile taç atışını kullanacaklar şimdi. Memduh kafayla aşırttığı yerde kaleci İsmail. Orada kısa düştü pası. Mithat iki oyuncu arasından çıkabilecek mi? Oğuz'da kaldı o top. Oğuz vurdu kaleye Johnson. Oğuz vurdu kaleye Johnson. Top tekrar Oğuz. Oğuz bir daha vurdu. Yandan out. Yakup. Kaleye baktı yine Yakup. Sol ayağını çok etkili kullanıyor. Çekti şimdi sağına. Terse müthiş top. Ege karşı karşıya aşırtma bir vuruş. Üstten out. Gümüşpala pozisyonları cömertçe harcıyor. İsmail kale vuruşunu kullandı. Oğuz vurdu orada kafayı. Taç Vibes takımının. İsmail kullanacak şimdi. Bıraktı Mithat. O da bıraktı. Süleyman'dan uzun bir taç gelebilir. Öyle de oldu. Orada kafa vuruşu Ulaş. Eliyle hemen başlattı Melih. Melih önündeki boş alanı değerlendirdi. Ortada Kadir'i gör şimdi. Kadir pasını tek oynadı. Kaleci bir kurtarış, devamında gol geldi. Devamında gol geldi. Kadir tribünlere koşuyor. Ege'nin golüyle Gümüşpala takımı yeniden öne geçti. Skor 4-3 oldu. Eli kale alanda sert gönderdi. Orada İsmail'e çarpan top. Yakup çaprazda şimdi. Yakup bileklerine çok hakim, çevirdi. Arka tarafta şut geldi Ege'den, out'a gitti. Bunun gibi 3-4 tane pozisyon değerlendiremedi Gümüşpala takımı. Yakup'un önünde kaldı. Yakup vurdu, direkten döndü. Yine bir pozisyon, yine Yakup. Oğuz karşıladı savunmada, Ege'ye geldi o top. Ege ortada, Yakup yine uluş topla aldı sonuna, çekti şutunu, gol geldi. Yakup bugün ikinci kez avladı rakip kaleciyi. Yine uzaktan sol ayağını çok etkili kullandı. Takımını iki farklı üstünlüğe taşıdı. Gümüşpala 5, Vibes FC 3.
Topu kazandı orada. Hakem kartıyla geliyor. Sarı kart orada. Süleyman sarı kartı gören isim. Kadir, hakemin işareti geldi. Memduh kale alanı içerisinde. Melih de oraya gitti. Kadir yerden sert, Memduh takası devamında gol geldi Ege. Ege attı.
Aslanın takım, her şey biziz.
Memduh kameraya geldi. Kadir kameraya geldi. Farkı 3'e çıkardı. Gümüşpala takımı Vibes FC karşısında. İkinci yarı inanılmaz bir baskı kurdu Gümüşpala takımı. Rakibine adeta nefes aldırmıyor. Ayağa güzel paslaşmalar. Şimdi Yakup tek Memduh'a doğru. Ahmet izin vermedi. Johnson uzaklaştırdı. Ramazan pasını verdi Süleyman. Süleyman sıyrıldı rakibinden. Şimdi verdi pasını. Bir şut geldi. Ters bir vuruş orada Melih'ten, köşe vuruşu. Ters bir vuruş geldi orada. Köşe vuruşu. İsmail kullanacak köşe vuruşunu. Kaldırdı. Orada kafa vuruşu geldi. Gol geldi Süleyman, 6-4.
Süleyman.
İğne deliğinden geçti orada top.
Hadi hadi hadi.
Şimdi Kadir kaleye baktı. Kadir vurdu, gol geldi. Kadir vurdu. Skor 7-4 oldu. Farkı yeniden 3'e çıkardı. Kadir'le Gümüşpala takımı Vibes FC karşısında.